Özgür Özel bir kırmızı kart çıkarttı. Geçim sıkıntısı çeken vatandaşın sesi olmak için iktidara. Neler söyleyeceksiniz?
Valla ben şimdiye kadar 20 yıldır AK Parti'ye oy verdim. Şikayetçi değildim ama biraz herhalde yerel seçimlerden ters çıkarmadılar. Genel seçimde de kaybedecek gibi gözüküyorlar. Bilemiyorum, güvenlik önceliğimizden veriyorduk ama bilemiyorum bundan sonra ne olur.
Özgür Özel'in kırmızı kart çıkarması hakkında neler söyleyeceksiniz?
Valla ona yorum yapmayayım ya.
Neden?
Ben siyasetten pek anlamam.
Vallahi ne söyleyeyim, bu kırmızı kart çıkartmayla olmuyor bu işler. Çalışmayla oluyor. Yani şimdi dışarıdan söylemesi çok kolay ama önemli olan geldiği zaman yapması. Gelirse göreceğiz yapıp yapmayacağını. Yapılan sözlerin hiçbiri tutulmuyor yani. Sadece seçimde söyleniyor, seçim bittikten sonra unutuluyor yani.
Vallahi çocukça hareketler. Sadece diyeceğim bu. Yani bir mantıksız bir şey.
Kırmızı kart.
Mantık dışı yani. Yani bunu aynı ilkokul çocuklar birbirlerine kalıp hareket çeker ya, aynı öyle bir şey.
Hiçbir şey yapamaz. AK Parti'ye hiçbir şey yapamaz o iş.
Neler söylemek istersiniz bu konu hakkında?
Türkiye'miz çok iyice, memleketimiz iyice, huzurlu yaşıyoruz. Herkesin cebinde de para çok.
Geçim sıkıntısı çekenler için AK Parti.
Yok, yok, yok. Hiç kimse de yoktur. Yalan söylüyorlar. Gitme kuyumcular ağzına kadar çakılı.
Peki kırmızı kartı çıkarmasına nasıl değerlendiriyorsunuz?
O seni o zorundan ediyor, o kaybedeceği için.
Özgür Özel'e önce millet kırmızı kart çıkartmıştı. Önce onu değerlendirsin. Bu milletin, memleketin nasıl yönetildiğini öğrensin. Ondan sonra bu millete öyle kırmızı kart göstersin ya da hükümete. Sıkıntısı yok değil, var. Kimse inkar etmiyor. Ama o orada kürsüden okunduğu gibi değil yani. Milletin içine girsin, ondan sonra konuşsun.
Özgür Özel hikayeden birisi ya. Boş adam ya. Boşuna. Boşuna uğraşıyor. Anasını.
Cumhurbaşkanı olacağı söyleniyor.
İnşallah olsun olsun da boş laflarla olmuyor. İcraat lazım.
Kırmızı kartı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hiç hikaye o da hikaye. Hiç boşuna şey yapmayın.
Geçim sıkıntısı çekenler adına çıkartılmış.
Ya muhakkak var orada hükümetin yanlışları var. Adam 4 yıl 5 yıl milletvekili yapmış, emekli olmuş, 140 bin lira maaş alıyor. Ben 25 sene prim ödedim, 15 bin lira alıyorum. Bu kadar basit.
Asgari ücrete de bir ara zam gelir diye bir açıklama yaptı bakan.
Muhakkak. Gelmesi lazım tabii, gelmesi lazım.
Siz bir emekli olarak asgari ücrete ara zam gelirse emekliye de ara zam bekler misiniz?
Evet. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Gerek görülürse dedi.
Yani olay şu, ara bu kadar değil de şu kadar olsun. 5 yıl milletvekili yapıyor adam 140 bin lira emekli maaş alıyor ya. Bu binlerce. Bir de şey var. Adam baba söylüyor, hanımlar gidiyor kocasından boşanıyor. Bunları kaldırılması lazım.
Halk olarak Özgür Özel'e bir kırmızı kart gösterelim değil mi? Önce kendi minderinin altına baksın, ondan sonra millete laf koysun. Teşekkür ederim.
Değil Özgür Özel, yani halkın da göstermesi lazım artık. Çok geç kalınmış bir şey. Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Size de sorayım o zaman. Özgür Özel bir kırmızı kart çıkarttı. Vatandaşın sesi olmak için iktidara bir kırmızı kart gösterdi. Haberleri görmüşsünüzdür. Neler söyleyeceksiniz?
Yani haberleri gördüm. Yani efendim anlamadım bir daha.
Kırmızı kartı neden çıkardı? Nasıl yorumluyorsunuz? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani kırmızı kart çıkarması hiç hoşuma gitmiyor. Yani kırmızı kart hiç hoşuma gitmiyor. Güzel bir şey değil.
Güzel etmiş vallahi.
Bildiğiniz üzere. Vatandaşın sesi olmak için iktidara.
Anca bu millete o yakışır ki. Kırmızı kart ne güzel. Vallahi çok güzel.
Efendim?
Bak aha bak, kırmızı kart. Buyur.
Neden böyle bir şey yapmış olabilir? Kırmızı kart çıkarmasını nasıl değerlendiriyorsunuz Özgür Özel'in?
Nasıl mı değerlendireyim? Ya şu ülkenin durumunu görüyor musun? Diyecek bir şey var mı? Görünen köy kılavuz ister mi? İstemez. Kırmızı kart değil, onu yani diskalifiye etmeleri lazım tamamen. Az bile yapmış.
Kimi? Özgür Özel'i mi?
Hayır, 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 hayır. Özgür Özel'in kırmızı kart gösterdiği adamlar. Niye?
İktidara çıkarttı.
Yani hak ettiler. Ne yapsın daha? Emekli aç. Ondan sonra işçi aç, memur aç. Efendime söyleyeyim. Herkes aç. Geçin.
Yani Özgür Özel'in bu kırmızı kart çıkarmasını olağan karşılıyorsunuz.
Ya tabii ondan iyi olan bir şey yok. Çok güzel etmiş.
En güzel şeyi de 30 bin gencimizin katiline buyur meclis demeleri kırmızı kartı hak ettiler.
Onun hakkında o kırmızı kart bir muhalefetin işi değil. Muhalefeti yapacak olan halktır. Halk muhalefeti yapar. Neyin ne olduğunu halk daha iyi bilir. Diyeceğim bu kadar.
Ne hali varsa görsün yine.
Peki, teşekkürler.
Şunu ben alayım. Geçim meçim kalmadı. 22.100 lira asgari ücret oldu. Tamam mı? Bir ev kirası 15.000 lira. 15.000 lira. Ölüsü 3 lirada şey geliyor. Doğalgaz geliyor. Ne etti? 18 lira. Doğru mudur? 1000 lira elektrik geliyor, 19 lira. Doğrudur. Su. 500 lirada su geliyor, 19,5 lira. 22.100 alıyorsun ya. Sigara içiyorsan zaten içemiyorsun artık. Sigara 81 lira oldu. Bir de ayda bir şöyle bir hanımını alsan, koluna girsen şöyle bir lokantaya götürsen kötü mü olur abla? Kötü mü olur? Götüremiyorsun ya hanımını ya.
Peki Özgür Özel'in bu kırmızı kart çıkarması hakkında neler söyleyeceksiniz? Vatandaşın
Çok güzel yaptı abla. Çok güzel yaptı.
güzel yaptı.
Adamlar da icraat yok ki, yapamıyorlar. Adamlar çıkarıyor da yapamıyor ki. Koymuyorlar, yapamıyorlar.
Muhalefet sesini gösteremiyor mu demek istiyorsunuz?
Gösteremiyor abla. Gösteremiyor abla.
Adam 22 bin lirayla ne içsin? Ha milletin tipine bak. Bugün günlerden çarşamba hafta içi. Şu çarşının ana baba günü olması lazım. Kimse yok ya. Dolananların hepsine bak ihtiyar. O da niye dolanıyor biliyor musun? Otobüs beleş diye. Otobüs beleş diye çarşıya geliyor, bir tur atıyor. Geri otobüse biniyor, geri gidiyor. Hiçbir tane genç görebiliyor musun? Bir kahveye giriyorsun, kahve 150 lira abla. Bildiğin kahveye bardakta veriyor 150 lira. Sen gidiyor musun kafeye falan? Gidiyor mu? Kaç lira abla? Latte kaç lira? Cappuccino kaç lira?
Vallahi kırmızı kart yani o sürekli çıkartıyor zaten. Daha önce de çıkartmıştı. Yani bir anlam ifade etmiyor bence yani. Kırmızı kartı vatandaşı sahadan mı atmaya çalışıyor yoksa hükümeti sahadan mı atmaya çalışıyor? Her ikisi de olabilir onun şeyi.
Özgür Özel bir kırmızı kart çıkarttı. Geçim sıkıntısı çeken vatandaşın sesi olmak için AK Parti iktidarına bir kırmızı kart gösterdi. Neler söyleyeceksiniz?
Kırmızı kartı kendilerine göstermeleri lazım. Kırmızı kart neymiş ya? Top mu oynuyorlar bunlar? Bu nasıl siyaset? Tasvip etmiyorum.
Teşekkür ederim.
Boş işler derim. Onun kırmızı kart göstermesiyle bu işler oluyor muymuş? Olmuyor.
Böyle bir çözüm bulmuş, kırmızı kart göstermiş.
Göstersin, göstermeyle ne olacak? Şu anki var olan hükümetten iyi yöneten oldu mu şimdiye kadar bu ülkeyi? 8-10 tane ilimizde deprem oldu. Halen ayakta ülke. Sıfırdan il yaptı. Daha ne yapacak bu devlet?
Bunlar boş işler ya. Bu siyasilerin kendi aralarındaki kısır çekişmelerine, kısır kavgalarına, çingin dövüşlerine hiç itibar etmeyin. Halk ayrıştırıyorlar ve kendilerini, gemilerini yüzdürüyorlar. Hiç itibar etmeyin. Hiç dikkat almayın. Hiçbir siyasetçiyi.
Ama kırmızı kart göstermesini onaylıyorum. Ama Türkiye'nin sorunları, özellikle ekonomik sorunları kırmızı kartla, sarı kartla çözülecek sorunlar değildir. Daha ciddi projelerin uygulanması, daha ciddi politikaların devreye sokulması lazım. Türkiye hem dışarıdan hem içeriden büyük sıkıntılar çekmektedir. Yani muhalefeti daha etkili politikalar, daha etkili projeler üretmeye çağırıyorum.
Kırmızı kart çıkarttı.
İyi etmiş.
Kınıyorum sadece.